Arkadaşlar bugün yine bir sizinle miniş videosu çektim. Hatırlarsanız bir tane daha çekmiştim. Sessizdi ama sessiz konuşmuştum. Şimdi ise sesli olan bir video çekeceğim. Hazırladım yine. Hatırlarsanız bir tane daha çekmiştim. Şimdi videoyu merak ettiyseniz videoya söylüyorum. Ve ayrıca adını da şöyle koyacağım. Mini işler, parkurda çocuklar anneleri bulmak için sihirli maceralar yaşıyor. Oynuyorum arkadaşlar, söylüyorum. Şimdi başlamak istiyorum. Of. Annelerimiz, annelerimiz, arkadaşlarımız dolmuş. Tut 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 tut. Hmm, tamam. Ay sustum. Benim canım kızım benim. Canım annem. Gerçekten canım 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 annem. <laughs> Anne. Anne. Sizi çok özledim. Canım kızım benim. Canım. Canım. <laughs> Limon tamam, çok sıkma. Canım acıyor. Gerçekten ailelerimize kavuştuk. Ama sanki bir başka görev daha var. Bu matematik bu matematik çözümüymüş. Kardeşlerim, siz matematik bilmezsiniz vardı size. Ben gidip matematiği çözüp geleceğim. Kızım, seni bırakıp geri gidemem. Sen gitmemişsin kötü. Pembe sihrimi kullanacaktım ama bana ateş attın. Pembe güç. Ne kadar renksiz biri oldum. Çok çirkinim. Kameranın önünden çekilmem lazım. İşte oldu. Onları yalnız bırakamam. O zaman ben de bırakamam. İyi, ben de bırakamam. Ne yapayım? Benim de annem var. Evet, benim de arada annem var. İyi, benim de yani. Ne olmuş? E, benim de annem. Ne olmuş?
Arkadaşlar video sonunu bitiren bunun da olacak. Çocuklar gelin uç. Kızım gel. Kaplumbağamı getir. Tamam ya, geldim. Tost. Gel şuraya kaplumbağa. Ouch. Kızım ya, beni düşürdün. Varmış. Ouch. Gerçekten kardeşim. Böyle bir kaplumbağa alınır mı? Bu ne yapayım? Başka kaplumbağa yoktu. Neyse tamam kardeşim. Of. Çocuklar ne hızlısınız. Ben yaşlanmışım herhalde. Herhalde canım. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten yani gerçekten hiç ama hiç yorum yazmıyorsunuz. Bu yüzden de tabii ki de bizi oynatan kız Eylül tanıyorsunuzdur. Ee, o bizi oynattı. Ee, ve gerçekten ben kendime sormuştum. Tabii ismi Kanal Eylül ya. Ee, video kanalın ismi. Kanalın ismi. İşte o çok üzülüyor. Yorum atmadığı için. Ben de şimdi söylemek istedim. Aklımda tutmuştum sabahtan beri. Ee, sabahtan beri Eylül bize bizimle alıştırma yapıyordum. Alıştırmasını tamamladım. Anneannesini bıraktı bu arada. Onun da gözü aysın, köye gidiyor. Ona da çok sevindik. O yüzden mutluyuz. Evet. Ve şimdi nerede kalmıştık? Evet. Yorum atmayı unutmayın. Çünkü hep yorum atmayı unutuyorsunuz ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ve video burada sona ermiştir.